Bugün ne yapacağız? Lahmacun yapmaya çalışacağız. Bakın yapmaya çalışacağız diyorum çünkü hiçbir fikrim yok. Yapabilecek miyiz onu da bilmiyorum. Ama günün sonunda yapabilirsek, ben yaparsam siz hayli hayli yaparsınız diyorum. Ve e, zorlu şartlarda olacak çünkü mikserimiz bozuldu. Ve tabii ki e, e-ticaretten söylediğimiz yeni mikserimiz de daha gelmediği için bakalım bu soğan doğrama işlemleri, işte hepsinin böyle uf, küçük küçük olması lazım. Bizde nasıl olacak merak konusu. Malzemelerimizi sayıyoruz. iki yüz elli gram e, kıymamız var. bir yemek kaşığı biber salçamız, bir yemek kaşığı normal domates salçamız, bir diş sarımsağımız, bir kapya biberimiz, bir yeşil biberimiz, iki tane ufak soğanımız, tuz, karabiber, pul biber, birer tatlı kaşığı, bir tane domates ama çekirdeklerini alıyoruz. Maydanozumuz var ve tabii ki iki bardak unumuz ve bir bardaktan biraz az suyumuz var. Evet, şimdi hamurumuzu yapmak üzere buyurun toplaşalım. Şimdi önce bir direkt şöyle bir tuzumuzu hamurun içine atarak tatlansın diye, sonra da bir çatal yardımıyla karıştıralım. Sonra ortasını şöyle açalım. Suyumuzu içine doğru dökelim. Evet, bu hamur işlemi hiç hoşuma gitmiyor ama ne yapacaksın ki? Yapmak zorundasın lahmacun için. Avucunuzun içiyle böyle böyle yoğuruyorsunuz. Un zaten bırakacak kendini üstüne unlandıkça.
Oluyor da gibi güzel bir kıvam almaya başladı. Biraz daha yoğuralım. Sonra zaten dinlenmeye bırakacağız ve ondan sonra iç harcı yapmaya başlayacağız. Hamurumuzu yoğurduk. Güzel. Gördüğünüz gibi yapışmıyor şimdilik. Şimdi böyle alttan alttan hafif içe doğru yaparsak böyle küçük tatlı bir yuvarlak elde etmiş olacağız. Şimdi biraz nemli bir bez alacağız. Nemli bezimizi üstüne bırakacağız. İç harcımızı yaparken o da biraz dinlensin. Ben bir ellerimi yıkayıp sonra iç harca devam. Evet, robotumuzun bozuk olduğunu söylemiştik. Şimdi nasıl bir çare düşünürüz, yaparız diye düşündük. Ve soğanları aslında ince ince doğramıştık. Bu kadar incelik yetecek diye düşünüyorum. Ama en azından domates ve biber e, maydanoz dörtlüsünü tek potada bu smoothie aletimizde yapabiliriz diye düşünüyorum. Bakalım hayırlara vesile. Olursa şahane, olmazsa zaten bugün aç kaldık. Teşekkür ediyorum. İstediğimiz kıvamı elde ettiğimizi düşünüyorum şu aşamada. Evet. Şöyle harcımızı döktüm. Şimdi içine bir tat, bir yemek kaşığı biber salçamı atacağım. Bir biber kaşığı, e, aman bir tatlı kaşığı normal salçamı atacağım. Şimdi biraz karıştıracağım. Geliyor, gelmekte olan kıymamızı atacağız arkadaşlar. Hop. Allah'ım, kıymayı da attık. Şimdi baharat kısmına geçiyoruz. Burada tuz, pul biber ve karabiber görüyorsunuz. Bunlar birer tatlı kaşığı. Onları da böyle karışıma attım. Bir tur böyle hepsini karıştıracağım ama birazdan hiç sevmediğim bir şeye geçeceğiz. O da elle yoğurma kısmına. Evet, bunu eldivensiz yapamıyorum. Bir tuhaf bendeki bu şey. Onun için başlayacağız şimdi karışımı yoğurmaya.
Sarı gül, kırmızı gül, güller arasından gelir. Sarı gül, kırmızı... Evet. Buradan Caner Apaydın'a da e, selamlarımı iletiyorum. O nedenini anladı diye düşünüyorum. Gerçekten duygusal anlar yaşıyorum. Hiç beklemiyordum lahmacun içi yapabileceğimi. Şu an gerçekten ağlamaklıyım. Harcımızı yoğurduk. Biraz bu harcın sulu olması gerekiyor. Onun için şöyle azıcık e, çeyrek bardak kadar bir su ekliyorum. Nemli bezimizi aldık. Hamurumuzu alıyoruz. Bu hamurumuzu şöyle dört ayrı eşit daha doğrusu parçaya böldüm. Çok güzel. Şimdi bunu alıyorum ve hafif böyle içe doğru, içe doğru, içe doğru, içe doğru yaparak böyle bir topçik adı dediğimiz hafif böyle bir içe doğru yaparak böyle bir o nasıl denir? Lahmacuncularda olan e, şeye doğru şöyle bir beze haline getiriyorum. Bezelerim hazır gördüğünüz gibi. Şimdi burayı biraz unlayacağız. Sonra da şu işler o kadar zor ki. Evet. Gel bakalım. Biraz da bunun üstünü unlayalım ki yapışmasın. Şimdi biraz şöyle yapalım. Ve oklavamızla yavaş yavaş açmaya başlayalım. İyice inceltmeye çalışıyoruz hamurumuzu. Tepsimizi alacağız. Isıttığımız tepsimizi alacağız. Direkt onun içine lahmacunumuzu koyacağız. Şimdi iç harcımızı koyacağız. Bakalım olacak mı?
Şimdi bir sekiz dakika pişireceğiz, bakalım olacak mı? Hiç umudum yok, hiç umudum yok. Oldu. Biz diğerlerini hazırlayalım bari. Oy oy oy. Bak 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 sen ya, neler oluyor burada ya. Uuu. Un atarsanız tepsiye, şu sesi duydunuz herhalde. İnanılmaz. Bak şu lahmacuna bak ya. Misler gibi kokuyor ve bak çıtır çıtır ses geliyor mu? Mikrofon gelsin. Bak. Çıtır çıtır ya. Muhteşem bir şey oldu arkadaşlar. Yemin ediyorum. Şimdi bunun içine biraz yeşillik, domates, biraz da limon sıktın mı? Şu güzelliğe bak ya. Oldu vallahi oldu. Yemin ediyorum siz de yapın. Bak çok güzel. Hemen yiyeceğim. Bir, bakın şu köşeden tattım. Size söylemeden önce şurayı biraz tattım. Gayet güzel. Güzel olmasa ben söylerim. Çok özlemişim öncelikle. Aşırı güzel olmuş bir de. Yapın. Hiç dışarıdan falan ısmarlamaya gerek yok. Böylesi yok. Hafif de acılı olmuş. Acılı sevenlere. Efsane. Hadi buyurun. Bu lahmacunu ben yaptıysam eminim ki siz bunun yüz katı iyisini yaparsınız. İlk denememizde bunu başardıysak düşünün gerisini. Hadi bakalım. Bugün de lahmacun günü ya. Hadi. üç, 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 tribünler üç diye bağırıyor. Üçüncü lahmacun fırına gidiyor. Gidemiyor. Hop. Çok güzel oldu, çok. Vallahi çok yükseldim. Şu döner makinesini de eve alırsak bence bu iş çözülecek. Hamburger tamam, lahmacun tamam. Şu hamuru açtığınızda bence pide olayı da kapanmış oluyor. Geriye kalıyor döner ve ben o döner makinesini almak için uğraşacağım.